Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Mansion arayacağız. Şimdi uzun zamandan beri Mansion aramak arıyoruz ama bulamıyoruz maalesef. Bizde de o var. Neden yaratıcı modda olduğumuzun sebebi, şimdi hayatta kalmada uğraşsak yani illa köy bulmamız lazım. Haritacı köylüyle takas yapacak. Ama biz fakiriz. O kadar zümrütümüz yok. O yüzden mecbur böyle yapacağız. Vuramadık ya. Neyse. Şimdi gel buraya. Tekne koy. Heh. Ya oturma ya. Sen gel. Ha işte bu be. İşte bu. Şimdi eğer benimle düzgün takas yapmazsan seni bulurum. Tamam mı? Gel. Ya şu ilk takası bir gerçekleştiririz. Hmm. Devam. Ne geldi? Ya ya başladı yine ya. Salam köyü, salam köyü, salam köyü. Heh. Ne? Serüven. Ya oğlum ben ya vereceğim haritayı. Ya serüven ne? Yani serüvende nereye götürüyorum anlamadım. Ya dur bir serüveni alalım. Serüven. Ver. Nereye götürüyor? Bakayım. Bu Trial Chamber haritası. Neyse ondan önemli bir şey. Ya sen niye ölmüyorsun? Ya ben sen burada nasıl uçtun ya, ben seni çağırmadım bile. Git. Sen gel. Savaşın. Gel. Oturturduk. Şimdi ver şu serüveni ver. Ne bulacağız ya Trial Chamber?
Ya nasıl gideceğiz ya? Epey de zorlandık. Gel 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 gel. Hı. Trail chamber bulacağız herhalde ya. Haydi. Hı, go. Dümdüz gideceğiz. Hmm, yaklaştık. Trail chamber. Ne bulacağız acaba? Bence o. Hmm. Tam yerindeyim. Tamam. Şimdi öncelikle ilk işim şu olmalı. Hem ya. Gece görüş sekiz dakikalık bir. Kazacağız burada. Dur. Alta kazmıyor. Alta kazmaya hiç gerek yok. Bence hiç gerek yok. Onun yerine ver mesela haritayı ver. Onun yerine şuradan izleyici moduna geçeceğiz. Daha mantıklı. Ya yok, geçemedim. Neyse. Hmm. Ya burada değil mi ya? Trail chamber. Tamam. Trail chamber'ı da bulamazsak yani. Pes.
Ve bulduk. Trial Chamber'dayız. Yani arkadaşlar bu videoda size Trial Chamber'ı tanıtayım. Ya böyle fıçılarda işte hiçbir şey yok. Bunlar spawner, zombi spawnerlar herhalde. Evet, işte burada gürzü yapıyoruz. Bu, bu ne işe yarıyor? Evet, çok önemsiz. Kapat. Hmm. Neyse Trial Chamber'ı tanıtayım size. Ha, bildiğiniz gibi bir sürü spawner var. Ve burada belli bir bölgesinde bir sürü vazo var. Ha, işte bunlar. Vuruyoruz mesela, içinden demir falan filan düşüyor. Ok. Fıçılarda böyle iskeleler var. Ok falan. Yani iyi eşyalar bulabiliriz. Bir sürü bakır var. Bakır golem. Nerede? Burada bir sandık olması lazım. Mesela kalkan çıktı. Bal şişesi ve zehir oku herhalde. O çıktı. Gizli sandıkları olan bir yer. İyi bir yer yani Trial Chamber. Ya mushroom bulacaktık. Yani haritacı köylü sağ olsun vermedi. Hmm. Elmas mesela. Daha yine demir, zümrüt gibi madenler düşüyor yani iyi. Ne var başka? Ok geldi yani. Yani iyi. Bir dahaki videomuzda antik şehri. Ha, burada da gizli sandık var mesela. Ne var? Bak. Uğursuz şişe. İyi. Kötü değil. Köyü bulduğumuzda baskın olmasını sağlarsa. Bir köye baskın olduğu an uyandırıcı geldiğinde keserseniz totem gelir. Trial Chamber. Yani Trial Chamber tanımımız bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Bir dahaki videomuzda antik şehir bulabiliriz. Öyle olur. Öyle videolar çekmeyi düşünüyoruz.